Bayan bakıcı yaşlı erkek hastanın her ihtiyacını giderebilir mi? Hayır, yani bayan bakıcının erkek hastaya bakması neden ki yani? Yani erkeğe erkek bakıcı olmalı, bayana bayan bakıcı olmalı. Neden yani bir bayan bir erkeğe baksın ki? Evet, yaşlı. Tamam da yaşlı olunca nefis ölmüyor. Belki hanımıyla birlikte olamayacak bir durumda olabilir. Belki cima edecek takatı yok olabilir. Ama arzu var. Cima edemiyor diye arzu öldü zannedilmesin. Yine kadını gördüm, yine arzu duyar kadına. Yaşlı da olsa. Bir yaşlı bana dedi ki zamanında, hocam dedi, ya bu nefis ölmüyor ya dedi. Bu yaşa geldim dedi, hala dedi, nefis ölmüyor ya dedi. Yani zannedilmesin ki bu yaşlı hasta işte bunda arzu yoktur, kadını unutmuştur zannedilmesin. Yine gençse, güzelse kadın, o yaşlı adam bile kadına bakar yani. Yani onu da böyle günah sokmanın gereği yok. Ama zor bir durum var, ihtiyaç var, acil bir durum var. Yani erkek bakıcı bulunamıyor. O zaman o durum başka. Mecburiyet varsa caiz olur. Mecburiyet derken bu mecburiyet ya zaruret mertebesinde ya hacet mertebesinde olması gerekir. Daha aşağıda olursa olmaz. İhtiyaç mertebesinde olacak, onun yapılması şart olacak, o bakım mutlaka gerekli bir bakım olacak ve yapacak erkek bulunamıyor olacak. Ve onu yapmadığınızda o kişi zor durumda kalmış, o hasta zor durumda kalmış olacak. Acısı artacak, acısı devam edecek. Hastalığı sürecek, daha da artarak sürecek. Bunun gibi. Bu ihtiyaç durumudur işte, hacet durumudur bu. Böyle bir durumda, böyle bir durum varsa caiz olur. Yoksa mesela evet adam hasta, bakıcı da bakmasa bile bir şey olmuyor aslında. Hastalığı da artmıyor, çok da kötü duruma da düşmüyor. Ama bir kadın bakıcı var, o baksa daha da güzel olacak. O zaman caiz olmaz.
Ancak ya zaruret, ki zaruret ölüm tehlikesi veya işte bir uzvun kopması, bir uzvun telef olması, mesela gözünün kör olması, elin ayağının kopması gibi böyle bir buna zaruret denir. Yani bu derecenin aşağısı hacettir. Ölüm yok. Bir uzvun kopması, yok olması, telef olması durumu söz konusu değil ise ama bir acı çekiyor. Buna hacet denir. Hacet durumunda caiz olabilir. Zaten zaruret zaten caiz kılar haramları ama hacet durumunda da bazı haramlar caiz olur. Eğer o hastaya bakılmadığı zaman hastanın hastalığı artıyorsa, çok acı çekiyorsa, erkek bakıcı yoksa o zaman kadın bakıcı erkeğe bakabilir. Yaşlı olsa da olmasa da fark etmez. Böyle bir durum varsa bakabilir. Ama böyle bir durum yoksa bakamaz ya da erkek bakıcı varsa bakamaz.